Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de CORSAİR HARPOON R G tanıtacağız arkadaşlar. Burada kullanma kılavuzu ve garanti belgesi var arkadaşlar. Ee, mouse'umuzun kendi altı tane programlanabilir tuşu var. Hemen video giriş yaptım. Böyle bir U S B girişi var. Ondan sonra arkadaşlar burada kauçuk bir yüzey var. Her iki tarafta da. Sonra arkadaşlar bir tane şey bulunuyor. Burada scroll bulunuyor. Burada D P I bulunuyor. Burası altı arkadaşlar. Bu küçük eller için uygun olduğunu söyleyebilirim bu arada bu mouse'un. Bu bir yerde bu arkadaşlar bu mouse'un load sorunu yok yani. Şöyle yaptığınız zaman mouse hareket etmiyor. Siz şeydeyken hava, yerdeyken hareket ediyor ki bu da çok güzel bir şey. Mesela bu Stress Revolution'da falan var arkadaşlar. Şöyle biraz da odaklasın kamera. Evet arkadaşlar, on iki bin dört yüz D P I'ye kadar sensörü bulunuyor. Ee, kırmızı, kırmızı, beyaz, yeşil, mor ve mavi diye hatırlıyorum. Öyle gidiyordu arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar Windows yedi, Windows sekiz ve Windows on uyumlu diye biliyorum. Onun dışında arkadaşlar mouse'umuzun başka şeylerine geleceksek arkadaşlar, mouse'umuzun şurasında Corsair yazısı bulunuyor. Malzeme kalitesine gelirsek de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tasarımı da zaten oldukça güzel. Küçük eller için uygundur arkadaşlar, böyle drag click bence yapılır. Güzel bir mouse olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Görüşürüz.